Mimi Covert'ın önünde gelecek vadeden bir kariyer vardı. Ancak her şey on altı Ocak bin dokuz yüz seksen beşte bir anda değişti. Mimi o gün Illinois Springfield yakınlarında giderken yol kenarında duran, bozulmuş, dörtlüleri yakmış bir kamyonet gördü. Kadın şoföre yardım etmek için aracından indi. Bu eylemi başına kötü işler açacaktı. Mimi Cameo Covert bin dokuz yüz elli dörtte Kaliforniya Los Angeles'ta dünyaya geldi. Mimi, Güney Kaliforniya'da büyüdü. yetmiş sekizde Santa Barbara'da Kaliforniya Üniversitesi'nde fizik tedavi diploması aldı. İki yıl sonra fizik tedavi alanında yüksek lisans derecesi aldı. Mimi, burada geçirdiği süre boyunca Doktor Jacklin laboratuvarında önemli bir görev aldı. Daha sonra amputasyonlu hastalara yardım etmek amacıyla iki yıllık bir protez programını tamamladı. bin dokuz yüz seksen üçte Kaliforniya'daki programını tamamladıktan sonra protez alanında staj yapmak üzere Güney Illinois Üniversitesi'ne geldi. Yürüyüş analizinde yüksek lisans derecesine sahip tescilli bir fizyoterapist ve tescilli bir protez uzmanıydı. Laboratuvarında kendini geliştirdi ve de programın direktörü oldu. Daha otuz yaşına bile gelmeden kariyerinde çok şey başarmıştı. on altı Ocak bin dokuz yüz seksen beş akşamında Mimi, Springfield, Illinois yakınlarında araba kullanıyordu. Bir kamyonun yol kenarında durduğunu gördü. Sürücünün yardıma ihtiyacı olup olmadığını anlayabilmek için yanına gitti. Sürücü yirmili yaşlarının başında genç bir adamdı. Mimi'ye aracının bozulduğunu söyledi, ondan yardım talep etti. Mimi şoföre kendisini turuncu Honda aracıyla eve bırakabileceğini söyledi. Ancak yola koyulduklarında her şey bir anda değişti. Mimi seyir halindeyken adam ona silah çekti. Saldırganı Mimi'ye Springfield'e doğru sürmesini emretti. Mimi araba kullanıyorken saldırgan onun çantasını karıştırdı. beş Valium tabletini ve parasını çaldı. Mimi silah zoruyla tutuyordu. Bir A T M'de durmasını, kendisi için daha fazla para çekmesini istedi. Mimi o gün üç farklı A T M'de durdu. Ancak A T M'lerin hiçbirisi düzgün çalışmıyordu. Saldırgan daha sonra Mimi'ye havaalanına gitmesini istedi. Başkent havalimanına giderken aracı bir anda durdurdu ve de o anlarda Mimi'ye cinsel saldırıda bulundu. Saldırgan sürücü koltuğuna geçti. Karla ve buzla kaplı bir yolda aracı sürerken bir virajı geçmek için yavaşlamak zorunda kaldığında Mimi aracın yolcu koltuğundan kendisini dışarıya attı. Mimi var gücüyle kaçıyordu. Saldırgan aracı durdurdu, Mimi'nin peşinden koşmaya başladı. Ona bir el ateş etti ve Mimi'nin başının yan tarafından Mimi'yi vurdu. Kadın yere düştü ve de her yerinden kanlar gelmeye başladı. Saldırgan ona doğru yürüdü, Mimi hayatı için yalvarıyorken mermilerinin geri kalanını Mimi'nin vücuduna boşalttı. Saldırgan silahı yeniden doldurduktan sonra Mimi'nin bedenini yolun karşısındaki bir hendeğe sürükledi.
O anlarda Mimi'nin bedeninin hala hareket ettiğini gördü. Yani hala hayattaydı. Onun hayatta kalması saldırgan için büyük bir tehditti. Fail onu hayattan koparabilmek için şarjörün neredeyse yarısını üzerine boşalttı. Sonra üzerini karlarla kaplayarak olay yerinden ayrıldı. Mimi o gün eve dönemediğinde nişanlısı polisleri aradı. Mimi'nin kayıp olduğu bildirildi. Kadının aracı için tüm noktalar bülteni yayınlandı. Ekipler aracı Haven Motel'de keşfettiler. Aracın dördüncü odada kalan bir kişi tarafından kullanıldığını öğrendiler. Ekipler dört numaralı odaya girdiklerinde yirmi üç yaşındaki bir adamla karşı karşıya kaldılar. Adı DeWayne Britz'ti. Odanın içerisindeki çöp kutusunda Mimi'nin ehliyeti ve aracının anahtarları vardı. Yine dolu silah da odanın içerisindeydi. DeWayne Britz bin dokuz yüz altmış birde dünyaya gelmişti. Anlattığına göre yalnızca beş ya da altı yaşında alkol kullanmaya başladı. Ortaokula gitmeden önce birkaç kez bayılacağı kadar çok fazla alkol tüketti. Bir genç olarak metamfetamin, yasaklı maddeler, alkol, sigara her şeyi kullanıyordu. En az bir kez intihara teşebbüs etti. Yasaklı madde rehabilitasyonu aldı. Ancak etrafındaki şeytanlar giderek artıyordu. Ama sonunda reçeteli ilaçlar ve yasaklı madde kullanmaya başladı. Yaşam tarzı ve bağımlılıklarının bir sonucu olarak DeWayne bir işte ya da ilişkilerini sürdürmekte çok zorlandı. Ayrıca seksen ikide silahlı soygun teşebbüsünden mahkumiyet içeren bir sabıka geçmişi vardı. DeWayne, Illinois Islah Merkezi'nde dört yıl ceza yattı. Ancak erken şartlı tahliye oldu. O gün yani bin dokuz yüz seksen beşte gününü Springfield, Illinois'da bir araba bayisi olan Ticket Wheels'ta geçirdi. Aslında aylar önce burada çalışıyordu. Ancak Kasım ayında işten çıkarılmıştı. Günü bayinin sahibiyle konuşarak ve park yerinde bazı temizleme işleri yaparak geçirdi. Patron Paul o gün saat on sekiz on beşe kadar bayide kaldı. Ardından son işlemini yaptı, bir dosya dolabına bir şeyler koymaya gitti. Arkasını döndüğü esnada DeWayne Britz tabancasıyla kafasının arkasına vurdu. DeWayne son satıştan kalan parayı aramaya başladı. O anlarda patronu uyandı ve de ona ne yaptığını sordu. Patron Paul daha sonra bütün gücüyle yakınlardaki bir işletmeye doğru koştu. DeWayne ise onun kamyonunu çaldı ve yola koyuldu. Kamyonu kuzeye doğru sürdü. Sonunda bir bira içmek için bir yerde durdu. İçkisini içti, bardan ayrıldı, sonra güneye Springfield'a doğru yöneldi. Çaldığı kamyonu sürerken kamyon aşırı ısınmaya ve de benzini bitmeye başladı. DeWayne bu anlarda kamyonu kenara çekti. Kısa bir zaman sonra turuncu Honda bir araç yanında durdu. İçinden genç bir kadın indi. DeWayne'i evine götürmeyi teklif etti. DeWayne bu teklifi memnuniyetle kabul etti. Ancak aracın içerisine girdikten sonra Mimi Covert'ı adeta kabuslar bekliyordu. Silah zoruyla onu soydu. Sonra cinsel tacizde bulundu ve de aracını kullanmaya devam etti. En sonunda Mimi'yi öldürdü ve karların altına gömdü.
Ekipler Mimi'nin kayıp aracını bulduğunda onu Heaven Motel'in dördüncü katında olan bir adamın kullandığını biliyorlardı. DeWayne Britz sorgulanmak üzere getirildi ve de o anlarda itiraflarda bulundu. Aslında ilk olarak ekipleri Mimi'nin cansız bedenine götürdü. Olayın yaşandığı tarihte henüz yirmi üç yaşında olan DeWayne Britz, cinayet, silahlı soygun, hırsızlık ve de nitelikli cinsel saldırıyla suçlandı. Yargılanmayı beklerken tahvil reddedildi. İlçe savcısı ölüm cezası isteyeceğini açıkladı. Duruşmada DeWayne, olayın yaşandığı esnada hem yasaklı maddenin hem de alkolün etkisinde olduğunu savundu. Sarhoş olduğu konusunda ısrar etti. Ama birkaç tanık aksini ifade etti. Patronu Paul, bütün gün onun olduğunu, onu yalnızca bir tane bira içerken gördüğünü ifade etti. DeWayne'i tutuklayan memurlar sarhoş olduğunu reddettiler. Mimi kaçmaya çalışıyorken onu yalnızca korkutmak için havaya ateş etmek istediğini, onu öldürme niyetinde olmadığını söylüyordu. Savunma davası, DeWayne Britz'in suç işlendiği esnada sarhoş ve deli olması etrafında dönüyordu. Polis memurları hem patronu Paul'ü hem de motelde çalışan dörtten fazla tanığı aleyhinde ifade vermesi için mahkemeye getirdiler. Sonunda DeWayne pes etti ve de o gün sarhoş olmadığına dair ifade verdi. Savunma, DeWayne'in yıllardır alkol ve yasaklı madde kullanımı sebebiyle deli olduğuna dair bazı kanıtlar sundu. Bir psikolog olan Doktor Leslie, DeWayne'in I Q puanının seksen iki olduğunu, zihinsel bozukluk eşiğinin üzerinde olduğunu ifade etti. Başka bir test organik veya nöropsikolojik bir anormallik göstermiyordu. Doktor Leslie, hastanın rapor edilen yasaklı madde ve alkol bağımlılığı geçmişine ilişkin ifade verdi. Ancak doktor, çapraz sorguda öykünün yalnızca sanıktan geldiğini kabul etti. Yani anlattıkları yalnızca DeWayne'in ifadeleriydi. DeWayne Britz'e antisosyal ve borderline kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Bununla beraber temyiz başvurusu için mahkeme belgelerinde antisosyal davranış geçmişine sahip insanların cinayet işleme olasılığının diğer insanlara göre çok daha fazla olduğu yazıyordu. Ancak bu onları hoşgörü adayı yapmıyordu. Daha ziyade tehlikelerinin altını çiziyordu. Jüri DeWayne Britz'i tüm suçlamalardan suçlu buldu. DeWayne'i ölüm cezasına çarptırdı. iki bin ikide Vali George Ryan görevinin süresinin sonuna yaklaşıyordu. Aynı zamanda daha sonra cezaevine gönderildiği bir suç olan ehliyet satmaktan da soruşturuluyordu. Vali, Illinois'daki infazlara bir moratorium koyma kararından dolayı çok sayıda bozulan mahkumiyet kararına atıfta bulundu. Eleştirmenlere göre vali yalnızca dikkat çekmek için bazı kararlar almak istiyordu. iki bin üçte görevinden ayrıldığında tüm ölüm cezalarını şartlı tahliye olasılığı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çevirdi. iki bin on birde Illinois'da ölüm cezası kaldırıldı.
Yani DeWayne artık rahat bir nefes alabilirdi. DeWayne Britz cezasını çekmeden önce birkaç kez mahkumiyetine ve cezasına itiraz etti. Ama sonuç alamadı. bin dokuz yüz doksanda bir yargıçtan tüm temyiz süreçlerini durdurmasını, onu idam etmesini istedi. Ricasına rağmen DeWayne iğneden kurtuldu, şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu cezasını çekiyor. Şu anda Güney Illinois'da bir ıslah merkezinde göz altında tutuluyor. Şartlı tahliye için uygun değil. Mimi Cameo Covert ise parlak bir geleceğe sahip genç bir kadındı. on altı Ocak bin dokuz yüz seksen beş gecesi yaptığı iyilik onun ölümü oldu. iki bin yedinin sonbaharında Cassandra Cales yirmi üç yaşındaki kardeşi Stacy'ye ulaşmaya çalışıyordu. O gün abla kardeş beraber dışarıya çıkacaklardı. Ama Stacy telefona yanıt vermiyordu. Cassandra hemen Stacy'nin evine doğru yola koyuldu. Evine vardığında hem ablasının eşi Drew'un hem de ablasının arabasının orada olmadığını gördü. Eve girdiğinde Stacy'nin üvey oğlu Stacy'nin evi terk ettiğini söyledi. Stacy'nin eşi Drew ise adeta nefesi kesilmiş bir halde öylece duruyordu. Cassandra bu andan sonra hemen polislere gitti. Çok daha sonra bazı gizli gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkabilecek miydi? Stacy Peterson bin dokuz yüz seksen dörtte Anthony ve Christine'in evladı olarak dünyaya geldi. Bir abisi ve de bir ablası vardı. Ablası Jessica evde çıkan bir yangın sonrasında ölmüştü. Stacy'nin doğumundan sonra aileye Cassandra ve Lacey adında iki çocuk daha katıldı. Ancak Lacey ani bebek ölümü sendromunun bir sonucu olarak vefat etti. Cales ailesinin çocukları henüz küçük yaşlarda depresyon ve alkolizmle mücadele eden bir ebeveyn tarafından büyütüldüler. Hem Christy hem de Anthony alkolü kötüye kullandılar ve çocuklarını ihmal ettiler. Christy seksenlerin sonunda ve doksanlarda alkollü araç kullanma, hırsızlık, çocuk ihmali ve aile içi şiddet suçlarından birkaç kez tutuklandı. doksanda Anthony boşanma davası açtı. Christy mahkemeye gelmediğinde çocukların velayeti Anthony'ye verildi. Anne Christy, evlatlarının yaşamı boyunca herhangi bir tutarlılık sağlayamayan, ara sıra kaybolan bir isimdi. Sonunda bin dokuz yüz doksan sekizde tamamen kayboldu. O tarihten sonra ne görüldü ne de ondan haber alındı. O günden sonra çocukları onun hala hayatta olup olmadığından emin olamadılar. Ailedeki istikrarsızlık takip eden işlev bozukluğuna kesinlikle katkıda bulundu. Yelton Cales iki bin beşte reşit olmayan bir çocuğa ağırlaştırılmış cinsel istismardan cezaevine gönderildi. Christine'in on sekiz yaşında olan kızı Tina koruyucu ailenin evinden ayrıldı ve evlendi. iki bin altıda otuz yaşındayken kanserden vefat etti.
Stacy Carles'ın hayatı henüz on altı yaşındayken bir polis olan Drew Peterson'la tanıştığında farklı bir hal aldı. Drew Peterson bin dokuz yüz elli dörtte dünyaya gelmişti. Illinois Villa Park'taki Willowbrook Lisesi'nden mezun oldu. Liseden sonra Birleşik Devletler Ordusu'na katıldı. Sonunda Virginia'ya taşındı. yetmiş dörtte lise aşkı olan Carol'la evlendi. Chicago bölgesine geri döndü ve yetmiş yedide polis departmanında göreve başladı. Drew bir narkotik biriminin parçasıydı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yılın polis memuru ödülünü kazandı. Carol ve Drew evlilikleri sırasında Eric ve Stephen adında iki evlat sahibi oldu. Ama Drew eşini aldatıyordu. seksende boşandılar. Drew, Carol'la boşandıktan sonra bin dokuz yüz seksen ikide Victoria adındaki başka bir kadınla evlendi. İkisi beraber bir bar açtı. Carol'ın kızı onlarla beraber yaşıyordu. Görünüşe göre Drew Peterson, Vicky'yi defalarca kez aldattı. Sonunda bin dokuz yüz doksan ikide çift boşandı. Boşandıkları anlarda Drew, Kathleen adındaki başka bir kadınla ilişki içerisindeydi. Boşanmalarından yıllar sonra Vicky ve kızı Drew'un evlilik esnasında şiddete başvuran aşırı kontrolcü bir insan olduğunu iddia ettiler. Drew, boşandıktan sadece aylar sonra Kathleen'le evlendi. Drew ve Kathleen'in iki evladı oldu: Thomas ve Christopher. Ancak iki bin birde Drew bir kez daha sadakatsiz davranmaya başladı. on altı yaşındaki sevgilisi Stacy Carles'ı evinin bodrum katına gizlice sokuyordu. Kathleen iki bin ikide bu ilişkiyi öğrendiğinde Drew'u evden kovdu ve boşanma davası açtı. Drew o günlerde Kathleen'in evinin sokağın aşağısındaki bir evi satın aldı. Genç kız arkadaşı Stacy ile beraber yaşamaya başladı. Ama Kathleen ve Drew birbirlerini birçok kez taciz ettiler. Evlerine birçok kez polis memuru geldi. Boşanmaları en hafif deneyimiyle çalkantılıydı. iki bin üçte Kathleen ve Drew yasal olarak boşanmışlardı. Ancak medeni varlıkları bölmek için duruşmaların yine de yapılması gerekiyordu. Drew artık on dokuz yaşında ve de hamile olan Stacy ile evlenebilmek için bununla savaşıyordu. Drew ve Stacy iki bin üçün sonlarında evlendiler. Aynı yıl çiftin bir oğulları oldu. Ama Drew ve Kathleen arasındaki yasal ve aile içi savaşlar birbirlerini şiddet ve tacizle suçlayan raporlarla devam etti. Kathleen'in Stacy'yi tehdit ettiği, Drew'la beraber çocuklar almaya geldiğinde ona aşağılayıcı isimler taktığı iddia edildi. Kathleen yaşadığı evi, bir zamanlar Drew'la paylaştığı evi ve de emekli maaşının yarısını elinde tutmak istiyordu. bir Mart iki bin dörtte ilk trajedi yaşandı. Drew o gün Kathleen telefonlarına yanıt vermediğinde evine gitti. Yanında oğulları vardı. Onları Kathleen'e bırakacaktı. Kapıyı çaldı ancak açan olmadı. Bir komşudan eve girmesini, Kathleen'i kontrol etmesini istedi. İçeriye girmek istemiyordu. Çünkü Kathleen onu kendi evinde görmekten hoşlanmıyordu. Komşu bu yardım teklifini kabul etti. Ancak içeriye girdiğinde çığlık attı. Üst kattaki banyoda Kathleen Savio ölü bir haldeydi.
Kathleen'in ölümüyle alakalı soruşturma oldukça kısaydı. Çok kapsamlı olmadı. Olay yeri inceleme görevlisi kadının küvetin kuru olmasına karşın kazara küvette boğulduğuna inanıyordu. Drew ve Stacy sorgulandı. Stacy, Drew'un bütün gece kendisi ve evlatlarıyla evde olduğunu iddia etti. Olay yerindeki memurlar Drew'u tanıyorlardı. Onun herhangi bir yanlış yaptığından şüphelenmediler. Bir adli tıp soruşturma jürisi oluşturuldu. Ölümle ilgili gerçekler incelendi ve kaza sonucu ölüm olduğuna karar verildi. Ancak Kathleen'in ailesi kızlarını Drew'un öldürdüğüne ikna olmuşlardı. Daha da ilginç olanı Drew'un amcasına Kathleen'in mülkü üzerinde tam kontrol sağlayan el yazısıyla yazılmış bir vasiyetname sunuldu. Bir yıl sonra Stacy ve Drew bir kız çocuğu dünyaya getirdiler. Bebeğe Stacy'nin ölen kardeşi olan Lacey'nin adı konuldu. İkinci evlatlarının doğumunun ardından Stacy, karın germe, göğüs büyütme ve diş telleri de dahil olmak üzere ortodontik bakım gördü. Onu tanıyanların anlattıklarına göre bunları Drew'un ısrarları üzerine yaptı. Ama Drew her şeyi Stacy'nin istediğini, karısının şımardığını iddia etti. iki bin altıda Stacy'nin kız kardeşi Tina kanserden öldü. Stacy'yi tanıyan herkes onun iki biyolojik kardeşini kaybetmesinin ve de Kathleen'in ölümünün ardından evlat edindiği iki çocuğu için yaşayan, kendisini onlara adamış bir anne olduğunu söylüyordu. Kaybolmasından önceki aylarda dostları onun evliliğinden hoşnutsuzluğunu ifade ettiğini iddia ettiler. Hatta komşularına ve kız kardeşine boşanmak istediğini anlatmıştı. Drew'un sahiplenici, kontrolcü ve istismarcı birisi olduğunu anlatıyordu. Stacy bir erkek arkadaşıyla öğle yemeğine gittiğinde Drew yanlarına geldi, polis üniformasıyla o adamı sorguya çekti. Eşini kontrol etmek için bir polis memuru olarak yetkisini kullanıyordu. Stacy evliliğinde o kadar mutsuzdu ki lisedeki bir dostuna mesajlar gönderiyordu. Ama dostları ve ailesi çocuklarını ve Drew'u asla bırakmayacağını söylüyorlardı. yirmi dokuz Ekim iki bin yedide Stacy Peterson kayıp olarak bildirildi. Drew insanlara Stacy'nin başka bir adamla kaçtığını, arabasını yerel bir havaalanında bulduğunu iddia etti. Arabayı eve geri getirdiğini, Stacy'nin kaçmasına üzüldüğünü ama tehlikede olduğunu düşünmediğini söylüyordu. Onun tıpkı annesi gibi bir anda kaybolduğunu anlattı. Bu tip durumların onların genetiğinde olduğunu iddia etti. Gösterdiği kayıtsızlık onun Stacy'ye bir şey yaptığına inanan ailesini ve de arkadaşlarını kızdırdı. Ekipler kapsamlı bir arama yaptı ama Stacy'den herhangi bir iz yoktu. Son aramaların izini sürerek Stacy'nin mesaj attığı adamın yakınlarındaki bir bölgeye gittiler. Bu adam Stacy ile cilveli metin mesajları alışverişinde bulunduğunu itiraf etti. Ama herhangi bir fiziksel ilişki olduğunu reddetti. Stacy'nin kaybolduğu zaman içerisinde bu adamın bir tanığı vardı.
Medya ise Drew Peterson'ın üçüncü eşi olan Kathleen'in birkaç yıl önce şüpheli koşullar altında öldüğünü öğrendiğinde hikaye ulusal ve küresel bir boyut kazandı. Herkes Stacy Peterson'ı arıyordu. Drew, Stacy'nin kaybolmasında oldukça hızlı bir şekilde şüpheli oldu. Bunun bir sebebi onun kaybolması ile ilgili umursamaz tavırlarıydı. Sık sık basına demeç verdi. Kibrini ve narsist kişiliğini sık sık gösterdi. O çok sevimsiz bir figürdü. iki bin sekizin Ocak ayında yerel bir radyo programında düzenli olarak konuşuyordu. Drew, yirmi yedi yıllık hizmetinin ardından Kasım iki bin yedide polis departmanından istifa etti. Dört küçük çocuğunu büyütürken büyük bir emekli maaşı toplamaya başladı. En büyük iki çocuğu artık yetişkindi. Stacy'nin kaybolmasıyla alakalı medya, Kathleen'in ölümüyle alakalı soruşturmayı yeniden alevlendirdi. Eyalet savcısı James davayı yeniden açtı. Bir mezar açma, ikinci otopsi emri verildi. İkinci otopside Kathleen'in bedeninde künt tramvay yaraları bulundu. Ölüm nedeni artık cinayetti. iki bin sekizin yazında Drew, kaybolma ve cinayet davalarıyla alakalı silah suçlamasıyla teslim oldu. Sonunda kefaletle serbest bırakıldı ve silah suçlamaları düşürüldü. Medyanın ilgi odağında kaldı. Karısıyla ilgilenmediğini gösteriyordu. Drew şöyle diyordu: Kaybolduğuna inanmadığım birisini neden arayayım ki? iki bin sekizin son günlerinde Drew, yirmi üç yaşındaki bir kadınla nişanlandı. Ancak yalnızca birkaç ay sonra kadın Drew'dan ayrıldı. yedi Mayıs iki bin dokuzda Drew Peterson aleyhinde Kathleen'i öldürmekle suçlayan bir cinayet iddianamesi düzenlendi. Aleyhindeki birincil kanıt, Drew'la Kathleen arasındaki aile içi karışıklıkların geçmişi, ikinci otopsi ve sebebi ve Drew'un Kathleen'in ölümünden mali olarak yararlanmasıydı. Mali varlıkların bölüşülmesinden sadece bir ay önce ölmüştü. Yine de onu cinayetle ilişkilendirebilecek herhangi bir fiziksel kanıt yoktu. Ancak ortaya çıkmak üzere olan bazı bomba kanıtlar vardı. İlk olarak Drew'un üvey kardeşi şok edici bir hikaye ile öne çıktı. Stacy'nin kaybolmasından önceki gece Drew'un onu öğle yemeğine götürdüğünü, Stacy'nin boşanmak istediğini ve halletmesi gereken bir sorun olduğunu söylediğini iddia etti. Drew ona telefonunu verdi ve de açmamasını söyledi. Sonra da yanından ayrıldı. Drew'un verdiği telefon birkaç dakika sonra çaldı. Üvey kardeşi abisinin dediğini yaptı ve telefonu açmadı. Bu arama Stacy'nin telefondan yapılan son görüşmeydi. Saatler sonra Drew üvey kardeşini bir kez daha aradı. Ona bir şeyleri taşımak için yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Kardeşi yukarı kata Drew ve Stacy'nin yatak odasına çıktığını, orada büyük mavi bir varil gördüğünü anlattı. Drew'un aracına taşıdıklarını anlattı. İki kardeş varili Drew'un arabasına taşıdılar. Drew oradan ayrıldı. Kardeşi o andan sonra ne olduğunu bilmiyordu. Sonra bazı şeyler kafasına dank etti. O anlarda abisinin Stacy'yi öldürdüğünü, kendisinin de bu ölüme yardımcı olduğunu fark etti. Üvey kardeş kendini alkole ve uyuşturucuya verdi. Stacy kaybolduktan sadece iki gün sonra intihar girişimi sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Drew ise erkek kardeşinin Yasaklı madde bağımlısı bir yalancı olduğunu söyledi ve iddiaları yalanladı. Bir papaz, Stacy ile kaybolmadan sadece birkaç hafta önce görüştüğünü anlattı. Kadın ona Drew'dan bahsetmişti. Söylediği yalanlardan, kendisini tehdit etmesinden ve de her an ölüm korkusuyla yaşadığından bahsediyordu. Papaz, Stacy'nin Drew'un Kathleen'i öldürmesine yardım ettiğine, sonra paçayı sıyırmasına yardım ettiğine inanıyordu. Başka bir tanık, Drew Peterson'ın kendisine Kathleen'i öldürmesi için yirmi beş bin dolar teklif ettiğini anlattı. Tanık, teklifi reddettiğini ifade etti. Kathleen Savio'nun boşanma avukatı ekiplere çarpıcı bir ifade verdi. Stacy Peterson kaybolmadan sadece haftalar önce beni aradı. Bana eğer her şeyi anlatırsa ne kadar para alabileceğini sordu. iki bin on ikide Drew Peterson, Kathleen'i öldürmekten cinayetle suçlandı. otuz sekiz yıl ceza aldı. Yetkililer onun Stacy'yi öldürdüğüne inanıyorlardı. Ama herhangi bir ceset olmadığından onu suçlayamadılar. Drew iki bin on beş yılına kadar başını çok fazla belaya soktu. Islah merkezinde yattığı esnada eyalet savcısı James Gloves'u öldürmek için kiralık bir cinayet planı üzerinde çalışmalar yaptı. Bu duruşma esnasında üzerinde kayıt cihazı olan bir mahkum aracılığıyla elde edilen ses kayıtlarında mevcuttu. Drew'un savcıyı öldürtmeye çalıştığını kanıtlıyordu. Suçlu bulundu ve de mevcut cezasına ek olarak bu suçtan kırk yıl ceza aldı. Stacy Peterson ise bugüne kadar hala bulunamadı. iki bin yirmi birin sonbaharında kardeşi Cassandra ve F B I, Illinois yakınlarındaki bir kanalı aradı. Ancak Stacy'ye dair herhangi bir iz bulamadı. Kardeşi Cassandra şöyle diyordu: "Hayatımı buna adadım. Onu bulmadan durmayacağım." Drew Peterson birden fazla kez temyiz başvurusunda bulundu. Şu anda Drew'un Kathleen ve Stacy'den olan evlatları öz oğlu Steven tarafından büyütülüyor.